Hop, evet, yeni bir seriye hoş geldiniz arkadaşlar. Supermarket Simulator'e başlıyoruz abi bu sefer. Hadi bakalım. Şöyle bir tam ekrana alalım oyunu. Tamam. Şimdi ufacık marketten, bakkaldan kocaman bir süpermarkete dönüşeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi yirmi beş tane. Şimdi şöyle yapalım bir dakika. Hemen siparişlerimizi verelim. Ee, elli dolarımız var. O yüzden şöyle ufak ucuzlardan bir tık vereceğim. altmış bir oldu. Şunu çık. kırk sekiz. Tamam. Şöyle koydum. Dükkanı da bu arada açayım ben. Millet gelsin. Ekmekleri de şöyle dizdim. Yalnız bir dakika, fiyat belirlemedik. Onu da hemen belirleyelim. Dur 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 dur. Ee, üç doksan altı. Tamam. üç on iki. üç yetmiş bir. Tamam. Şunu da ver. Yağları şöyle en alta koyacağım. Hemen bunun da fiyatını belirliyorum. dört nokta elli. Tamam. Okey. Marketimiz açılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Geldim. Abi bu oyun market oyunlarında bir numaradır. Bu oyunda öyle zorlanmayız yani. Güzel güzel işimize bakarız. Şu on üçlük vardı. Yalnız burada kargo ücreti veriyoruz arkadaşlar getirirken. iki dolar es. O yüzden şunu da bekleyelim. Ee, öyle ikisini beraber veririz, tamam mı? Şöyle yapalım hatta. Şimdi gerçi gelenler abi işte dükkanında bu yoktu, şu yoktu. Şöyle yapalım. Bir ürünü full mesela buraya bunu, buraya bunu, bunu anladınız mı? Öyle döşeyelim. Buraya full un. Ee, buraya full mesela mısır gevreğini full buraya genelde böyle alta koyuyordum. Çok uzun boylu değil mi? Tamam. Teşekkürler. Merhaba canım. Ha, bu arada bakın bu oyunda şu ileride bir küçük bakkal var. Şurada bir şey var. Şu bir de şurası var. Oralardan gidip daha ucuza alabiliyoruz bu arada. Böyle bir şey de var. Haberiniz olsun. otuz oldu. Ee, Johnny Sins de geldi abi. Bunu da halledelim hemen. otuz dört. Bize ne lazımdı? elli bir. Burası depomuz. İleride açacağız orayı da. Ama marketimiz bayağı böyle büyüyecek yani. Kocaman bir şey olacak. Birlikte yaparız.
Bu bayağı güzel bir seri olacak yani. Hı hı. Buyur abla. Tamam. kırk beş. Bir ürünü daha satarsak arkadaşlar bunu alabiliyoruz. Onları alınca daha güzel olur. Ee, şöyle gösterelim o zaman. Banka kredi mredi olayları. Burada şey ürünlerin fiyatları, müzik çalar. Buradan lisanslar alıyoruz. Faturalarda büyüme, kasiyer masiyer iş alma falan filan. Tamam mı? Yavaş yavaş büyüyeceğiz dediğim gibi. Ufak ufak. Oğlum bir toz şeker. Ha, toz şekerli şey alacağız. Niye kimse gelmiyor? Öğle arası. Abim işten çıkmış geliyor. Teyzem de evden geliyor. Tamam, güzel. Güzel, tamam. Zaten bu dört buçuk. üç, yedi daha geldi. Alabiliyoruz şu an. Ürünü sipariş verebiliriz. elli üç. Verdim. Tamam, güzel. Şöyle koydum. Abi şeker alma. Fiyatı belli değil daha. Güzel. dört seksen üç. Tamam. Çokopiklerimizi de koyalım. altı de buna ya. Şuna da beş desene. Abi dur, düz yapalım mı ya? dört. Tamam, bunu değiştirmiyorum. Tamam. üç beş için. Abim teşekkürler, tam verdim fiyatı. Ona şey değil mi oğlum o? Güzel. Bir ürün mü bitti? Aa, un bitmiş. Abi bunları da böyle verince iki, iki dolar iki dolar şey veriyoruz ya kargo ücreti. Abi bundan iki tane aldım arkadaşlar o zaman. Başka ne az? Bak ekmekle makarna. otuz iki. otuz. otuz iki. Bir, bir tane daha alınsın öyle vereyim. Yakışıklı abimiz geliyor, ona satarız onu.
Tamam. Güzel. İki tane de şeker aldı. Evde belli ki akşam tatlı yapılacak. beş altı altı seksen sekiz tamam. Şimdi şu ürünleri de siparişimizi verelim. Güzel. Harika. Tamam. Şimdi kimse yokken ben bir şu dükkana gideceğim. Burası ne satıyordu bilmiyorum ama. Bak burada bir dükkan var arkadaşlar. Aa, kapalı. Buralar sonradan mı açılıyordu acaba ya? O ne lan, bembeyaz. Abi. Tamam senin işin. Tamam. Günü bitirdim. Tamam, faturalar gelecek diyor falan filan. Tamam mı? Şu faturayı biz bir halledelim hemen hızlıca. Gelmemiş. Yani bugünden itibaren gelecek diyor. Tamam. Bir şeye bakacağım. Şu an dükkan kapalı zaten. Zaman işlemiyor gördüğünüz gibi. Şurada bir dükkan vardı. Oraya da bakalım. Bisiklet bisiklet alıyoruz ileride. Şey yapıyoruz bu arada. Burası da kapalı. Tamam, daha açılmamış buralar arkadaşlar. İleride açılacak demek ki. Görev var ya, yirmi beş sipariş tamamla diyor bak. Ondan sonra açılabilir. Aç dükkanı. Ne eksimiz? Yağ alalım. Ee, şunlardan da bir tane daha alsak tamam. İkileyelim oraları. Yağ. Şundan bir tane daha. Çokobik pahalı ama ya. Bu aldım zaten bile bitiyor. Bir de makarna. Makarna gerçi iki raf var. Şunları ver ya siparişini. Al.
Bol bol gidersek böyle sıkıntı yaşamayız. Şimdi bir sonraki lisansa geçeriz. Anladınız mı? Gün, bugün gün içerisinde. Parayı yani şu an biriktirmeye odaklanalım. Bence bir tane şundan alalım. Ondan sonra biriktirmeye odaklanabiliriz. Bu da gerçi biter hızlı. Bir de şey almamız lazım bundan. Şurası da kapalı değil mi? Hemen bir bakayım da. Açık gibi lan ora. Aa, açık bura. Bak yediden üçe düşmüş, gördün mü? Böyle gider gidip alırsanız daha ucuz alın. İnternetten versek yediye verecektik. Bakalım ona gene. Emin olalım. Bak. Bak gördün mü? Oraya gidersen indirimli alıyorsun. İleride araba alacağız. Arabanın içine dolduracağız oraya gidip. Ucuz malzemeleri depoya yerleştireceğiz. Güzel. Para yapmaya başladık. Ufaktan. Tamam, bu da tamam. Fırsat buldukça gidip alalım. Mesela şu Çokopek'i de oradan alalım. Orada varsa. Or ora orada satılıyordu değil mi? Şu iki müşteriyi de halledelim. Hızlı hızlı gideriz. Tamam. Kiri olduğumu temizle diyor. Tem kirlenme olayı da başladı. Tabla alıyoruz. Ee, bir dakika. Tabla. Tamam. Tabla iki yer temizle diyor da tamam. Biz şimdi gidelim şey yapalım. Pencereyi de temizle. Tamam tamam. Bir Çokopek bakayım var mı? Varsa alalım. Çünkü internette çok pahalı. otuz beş. Aha. on yediye düşmüş. Abi süper. Ucuzdan aldık. Çok iyi. Yarı yarıya aldık ya.
Geldim. Sen niye suratın böyle? Camları temizle süngerle diyordu. Onu da yapayım mı? Mağaza puanı atacakmış. Bak orada kirlilik. Tamam güzel. Geldim abi, geldim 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 geldim. O ha, fiyat belirlemedim mi diyecektim. Tamam sıkıntı yok. Abi para bozdurmak için mi geldin buraya ya sen? Yalandan mı alıyorsun? dört. Paspasal lekeleri temizle diyor. Onu yapacağım. Yapacağım yapacağım. Şunu aldım. O görev bitti değil mi? Tamam aynen bu görev bitti. Tamam. yüz on dokuzumuz oldu. Yeni lisans. altı ürünümüz var değil mi bizim şu an? üç, altı evet. Lisansı iki yüz alabiliriz ama iki, dört, beş. Bak mesela peynir var, yumurta var, buzdolabı lazım bunun için zaten kafadan. Ufak ufak gidelim. Hızlı gitmeye gerek yok. Bu seri uzun olacak zaten. Tamam güzel. Şimdi bak buzdolabı almamız lazım tamam mı? Ama buzdolabını e, ben şu buzdolabını almayacağım. Tekliği çiftli istiyorum. Bu daha iyi oluyor. Bir de siyah, full siyah döşeyelim bence rafları falan. Tamam mı? Siyah yapalım güzel olur. Güzel. Eksiğimiz var mı? Şimdilik yok. Bir makarna lazım gibi. Akşam pazarı hızlıca gideyim geleyim. Makarnayı alayım şuradan. Ucuzundan. Hadi ilk başta online sipariş verdik. Şimdi marketten bir sepet satın al. Sepet mi? Sepet ne ya? Oğlum hepsi indirimde bunların. Yarı yarıya. Bunlar da bizim açmadığımız şeyler arkadaşlar, bu görünmeyenler. Abi nerede şey? Burada satılmıyor mu o makarna? Ben mi göremedim? Yağ, ekmek, un, çokopik. Makarna değildi ya, biz ne alacaktık? Şeker, şeker alacaktık biz. Şekeri gördüm ben sanki. Abi her şey yarı yarıya ya. Kamyonetle buraya gelip var ya full döşemek lazım. Havada Gotham City'ye benzemedi mi? Batman sanki şuradan atlayacak gibi.
Şunu at abi. Işığı aç. Geldim. Pardon pardon pardon. Pardon. Buyurun. Ekmek de bitmiş ya. Marketten sepet satın al ne ya? Abla o boy ne ya? Ee, bize ekmek lazım arkadaşlar. Ekmek, yağ. Bir de çokopik lazım. otuz ver ya. Bir kuruştan bir şey olmaz. Tamam, güzel. Marketten sepet satın al. Sepet ne? He, sepet. Tamam. He, tamam, okey okey. Buradan böyle alıp da buraya yerleştirmek istiyorsan falan yani, anladın mı? Şimdiki işimize yaramaz. Ürün lisansı al diyor. Şu an değil. Şimdi benim yağ, ekmek, e, un, çokopik. Bunlar lazım abi. Açık mı şu an şey? Yağ, ekmek, un, çokopik. Çokopik'i buradan alalım da diğerlerini internetten verebilir sipariş. Tek tek git gel git gel sıkıntı. Ama mesai saatlerinde gidip gelebiliriz ya müşteriler birikmeden. Şunu alayım da önden. Çokopik şu on yediye. Aynen, bu önemli. Bir tane alabiliyoruz bu arada, o sıkıntı. Şöyle alsam. Tun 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 tun. Böyle bayağı kar yapıyoruz bu arada. Ben size söyleyeyim. Üçüncü gün başlattım. Tamam mı? Üçüncü günümüzü de yapalım. Bir lisans al diyor ama ondan önce ben gideceğim şimdi. Yağla ekmek de alacağım buradan. Ucuzdan ucuzdan. Fullleyeceğim burayı. Lisans alacağız ama. Bugün de lisans alacağız. Buzdolabı ve lisans. Bir de ürünler tabii ki. Ekmek. Mesela yağ nerede? Mesela yağı da almaya çalışsam alamıyorum gördüğünüz gibi.
Biri geldi. Hemen ilgileneyim. İki ekmek tamam. Abla senin niye rengin bozuk? Onu anlayamadım da neyse. on bir kırk iki tamam. Ekmek bulam. Aa, ekmek bitmiş. Tam zamanda aldık o zaman. Tamam, bunlar gelene kadar biz gidip yenisini alalım. Bir ekmek daha aldım arkadaşlar. Ekmek aynı fiyat değildi değil mi? Biz alıyoruz ama bakmadan ben alıyorum ama. Ablanın da rengi düzelir herhalde ya bir sonrakinde. O akşama makarna mı var? Tamam, güzel. Şimdi ne? Yağımız çok az o kadar. Diğerleri bir tık idare eder. Makarna da alırsak olur. Ama yağ bayağı az. Şu müşterilerimizi halledelim. Müşteri yokken gideriz. Burada çok var. Tamam, iki yüz on üç oldu. Şu an lisans alabiliriz. Ama buzdolabından önce almamızın bir anlamı yok. O yüzden üç yüz yetmiş beş yapıp buzdolabı iki yüz, beş yüz yetmiş beş, bir de ürünler iki yüz de öyle desen bize yedi yüz falan para lazım. Vallahi bu bir günde yapabilir miyiz onu bilmiyorum. Yani emin olamadım şu an. Biraz zor gibi. Bir yağ kapayım ben. Yağ bayağı azaldı arkadaşlar. Yağı kapalım. Ucuzundan alalım. Şimdi sipariş versek yüz ellilerde falan kalırdık herhalde yüz sipariş versek. Şey alıyorduk ya, scooter bu kayıyorsun ya. Ondan ama o da parayla tabii. Baksana abi dokuz. dokuz kar mesela bak, sürekli kar. Gel bakayım. Geldim. Abi bir tane ekmek kart mı çekeceğiz? Ah. Ekmek ne ya? Şey, ekmek evet. Tamam. Oo abim yüklü alışveriş yaptı, güzel. yirmi altı kırk iki. kırk iki. iki yüz elli altı yetmez. Yetmez arkadaşlar şu an. Bak sadece buzdolabı zaten ilk başta alacağımız buzdolabı, tamam mı? Kira şeyde gelmiş. Bunları biraz bekletebilirim. Ee, bak ilk alacağımız buzdolabı üç yüz yetmiş beş sadece bu zaten.
Buzdolabımızı alırız. O kesin gibi de. Abi çok ucuzdan veriyoruz ya. Biraz zam. Aa, un bitmiş lan. Tamam. Un bitmiş un. Unu hemen veriyorum arkadaşlar sipariş buradan. Aa, burada da altı. iki tane versek on iki. Tamam ver ya. O kadar da artık ufak tefek paralara takılmamak lazım. En azından arabayı alana kadar şöyle koyalım. Abla sen rengin niye böyle ya? Hı. Güzel. Buyur teyze. Güzel kalabalıklaştık. üç yüz altmış beş. Buzdolabını çekeriz gibi bu gün içerisinde. Ürünlerimiz az çok var. Ya da şöyle yapabiliriz. Daha sağlam gidelim diye düşünürsek ilk başta günü böyle bitiririz. Buralara fulleriz. Buraya fulleriz. Ekmeğimiz zaten full gibi. Bunlar da full gibi. Ee, şu ikisini doldurup ondan sonra gelen parayla buzdolabı olayına girebiliriz. Bir anda ürünlerimiz patlamaz çünkü patlayabilir gibi. Son bir atak daha gelecek bu arada ürün satış şeyde. Birazdan başlarlar şöyle yüklü üç beş kişi gelir. iki kişi buradan, bir iki kişi de buradan gelse dört kişi falan daha gelecek gibi markete. Abim bir ekmek aldı sadece. Ondan mı bitiyordu, dokuzda mı on muydu?
Tamam, güzel. Ee, bitireyim bugün de. O halde yeni günde bir sonraki bölümde buradan devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.